Arkadaşlar şimdi size bir tane gizem hazırladım. Şimdi arkadaşlar şimdi ben bu videonun bir yerine bir tane harf saklayacağım. O harfleri bulup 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 birleştirene ne mi yapacağım? Eğer Mersin'deysen ee, ne desem, Mersin'deyse okul olduğu bir gün gelsin yorumlara bir şey yazsın. Yani yok yok öyle olmasın. Şimdi o yorumu sabitleyeceğim ve o kişiye bir tane tebrik atacağım. Onun videosunu beğeneceğim ve like atacağım. Her şeyi yapacağım. Ve bu yüzden yorumlara eğer bulduğunuz şeyler varsa yazın. Yani ayrı ayrı yazsanız da olur. Çünkü ben videolara gizli gizli saklayacağım. Yani onu söyleyeyim. Yani ne bileyim bir yerler olabilir. Neyse bay bay ve bay bay.